Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün 29 Ekim'e özel Türkiye'nin 100. yılı kutlu olsun bu arada. Sizin için bu bölüm size özel yapılmıştır. Bu arada abone ve like atın, sevinirim. Ve şimdi başlıyoruz. Ne güzel bir gün Polonya, değil mi? İyiyim ben de Ukrayna'da ama keşke güneş tozumu almasam. Neden alıyormuş? Kaplumbağa deden. Bir bana dönsene. Neden döneyim? Güneş ışıl ışıl. Neden? Kaplumbağa deden. Bu sefer de kaplumbağa ninem. Yeter yeter yeter. İkimiz de yeter. Bir bak bana. Ne olmuş bunda? İşte sana şov dediğim bu dediğim. Ben sana birazdan çok korkudan ne? Sen korktun değil mi Rusya'dan? Şuraya bir bak. Şuraya bir baksana. Şura. Bakmam. Beni yine kandırın. Hepsi benim suçum. Hayır benim. Benim. Siz tartışırken diyor. Ne dedin? Uuu. İşte o Sky. Neyse boş verelim şarkıyı. Polonya ne alaka ya? Ben Ukrayna'yı alacağım. Neyse ikisini alayım da bari. Görünüm o. Görünüm rahatlasın. Görünüm demişim. Yüreğim rahatlasın. Abi kim yaptı? Kim konuştu? İşte üç kardeşin buluşması. Akşam ne yedin de bu kadar enerjisi sizi? Hiçbir şey. Neden? Pide alamadık. Pide ne alaka? Pide sipariş ettim. Gece 3'te geldi. Neden? Servis yolda kalmış. Nasıl? Azerbaycan'a baksana, 10 tabak kuru fasulye yediğinden dolayı enerji enerji. Yok da bir enerji, yok da bir sinerji. Ne oluyor lan? İşte gücünün gücüdür. Safeviler. Osmanlılar. Bize karışmayın. Tanınmayan üç ülke. Ben ne bileyim. Hocam ben İtalya'nın sınırlarındayım ama İtalya beni kabul etmiyor. Hocam aynı dinleri niye kabul etmiyor? Sen bir Müslümanların gücüne gör. Ne Müslümanı? Şahren Yumustan'ı. Ha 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 ha. Ben Filistin olduğum için çok mutsuzum. Neden? Kaplumbağa deden. Sana kaplumbağa deden. He he. KKTC bizimle oyun oynuyor. Kaplumbağa deden. Sizin deden. İşte bu da bizim Benim ülkem yok. Benim var. İtalya sağ olsun beni özel buluyor. Kötü İtalya. Evet şimdi.
Evet, şimdi böyle oluyor. Bir dakika. Soru. Hangisi Endonezya? Ne bileyim ben. Polonya. Polonya niye buradasın? Hangisi Endonezya? Anladım soruyu. Şimdi ben bunlar tıklayınca birisi bana savaş ilan edecek. Bir Rusya, bir o. Ayan. Biri Müslüman, biri bla bla dininde. Ne yapacağım san? B A. Adana Beyliği. Evet, Adana Beyliği. Amasya Beyliği. Ankara Berlin Hava Yolları. Evet, çok güzel bir yollar yaptık. Bir dakika. Soruyu cevaplamadım. Abi ya. Neyse. Evet izleyiciler, bu soru sizin olsun. Benim olmasın. Ben çünkü çok kötü biriyim. Benim matematik zekam çok kötü. Ben çünkü Ukrayna'yım. Hangisi Endonezya diyor. Bayrağı çok yorumlara yazın lütfen. Lütfen bir de like atın. B ise like atın. A ise abone olun. Ya da tam tersi yapın. A like olsun. B yani subscribe demişim. Abone olsun. Ne olur Ukrayna'ya yardım edin. Evet seyirciler, sizinle izlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkürler. 100. yılınız yine de kutlu olsun. 29 Ekim'i her zaman birlikte kutluyoruz. Beratcan Oyunda TV'den bu kadar. İyi seyirler. Kendinize iyi bırakın. Bakın ve bay bay.